I will be restless. Somehow they chose me. This is my nightlife. Wanna be.
Bugün 18. Eagle videomuzu inceliyoruz. Havada bir sinsicik. Uzun bir aradan sonra sinsiciklerle uğraşmaya devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi Marzi de geldi. Cross koya koya gidiyor. Sinsicik ya. Anca duvara ateş etsin yani. Atışından auto aim olmadığını anlıyoruz. Sadece sinsicik duvarlara ateş etmeyi seviyor nedense. Sürekli duvara ateş ediyor. Bu nokta X-ray'ini en belli ettiği nokta oluyor. Duyurumu yaptım. Şimdi siz diyeceksiniz ki merdivendeki adamı niye görmedi? Tabii ki böyle mallıklar yapıyorlar. Kendilerince ban yemeyeceklerini zannediyorlar. İşte beyin yok, ne diyeceksin? Böyle toz zerresi bir şey var yani. Bunların hepsinin kafasına vurmak lazım. X-ray'i ikinci belli ettiği nokta burası oluyor. Sinsicik çay almaya gitti burada. Burada tuhaf bir şey yapıyor. Nedense karşıya doğru boş şekilde ateş ediyor.